Herkese merhabalar. ÖSYM'nin soru tarzlarını incelemeye devam ediyoruz. ÖSYM'nin biliyorsunuz ki arkadaşlar sınavlarda öğrencilere sorguladığı üç temel şey var. Birincisi tabii ki bilgi. Yani bazı konuları bilmiyorsak sıkıntı yaşıyoruz. İkincisi yorumlama yeteneği. Yani hiçbir bilgiye sahip olmasanız bile bazen soruları dikkatli bir şekilde yorumlayıp doğru yapabiliyoruz. Üçüncüsü ise dikkat. Bilginiz var, yorumlama gücünüz var ama dikkatinizi ölçen sorular da sorabiliyor. Dolayısıyla bu üçünü çok iyi yapmamız lazım. Bunun için yapmamız gereken bol bol soru çözmek. Mesela bu soru tam anlamıyla bir yorumlama sorusu ve dikkat sorusu. Aşağıdaki parçalardan hangisi insan psikolojisiyle ilgili zengin bir birikime sahip olduğundan başarılı yazarlar kahramanlarını çok canlı şekilde kurgulayabilir düşüncesine uzak düşmektedir diyor. Yani öncelikle bu sorunun kökünü anlamamız gerekiyor. Sonrasında da bu anladığımızı yorumlamamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, burada bize yardımcı olabilecek en iyi çalışma nedir biliyor musunuz? ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki sorularını çözmek. Mesela burada bahsedilen muhabbet, burada bahsedilen tema, konu ÖSYM tarafından yıllarca, defalarca sorulmuştur. Hatta edebiyatta bile Memduh Şevket Esendal için bunun özelliğini bu şekilde vermişlerdir. Şimdi bakalım A seçeneğine. Üç romanında da ölüm temasını işleyen Abdülhak Şinasi Hisar, kahramanların iç dünyasında kopan fırtınaları yansıtmıştır okura. Fahim Bey, Hacı Vamık Bey ve Ali Nizami Bey'in iç dünyasına yolculuk yapabilen yazar, bunu bir yerden gözüm ısırıyor diyebileceğiniz roman kişileri çizebilme başarısını göstermiştir böylece. Bak, gözü bir yerden ısırmak, yani sanki tanır gibi olmak, yani bir yerlerde görmüş gibi olmak. Çok canlı diyebiliriz buna. B seçeneği. Suç ve Ceza romanı yazarı Dostoyevski, psikanalizin öncüleri arasında anılacak kadar insanın ruh haritasını analiz edebilme gücüne sahiptir. Yazar, insan ruhunun derinliklerinde vizesiz dolaşabilme yeteneği sayesinde Raskolnikov gibi kanlı canlı roman kişileri yaratabilmiştir. Bakın yine canlı kelimesi bizim için anahtar kelime. Postmodern anlatılarda kişi, olay gibi klasik unsurlar önemsenmez. Roman bir dil sanatına dönüştürülür. Hasan Ali Toptaş'ın Bin Hüzünlü Haz adlı romanının baş kişisi Alaaddin belirsiz biridir. Hatta roman kişisi bile değildir. Çünkü yazar somut kahraman anlayışını ve gerçeğin kesinliğini sorgular romanda diyor. Bakın burada bambaşka bir şey geçti. Burada C seçeneğinde somut kahraman anlayışını ve gerçeğin kesinliğini sorgular diyerek esasında soru kökünde bahsedilen yazar tarzının dışına çıkardı. A ve B seçeneğindekiler buna benziyordu ama C farklı bir şey oldu. Bu arada edebiyat açısından da bilgimiz artıyor arkadaşlar. Peyami Safa en bilinen romanlarından olan Fatih Harbiye'nin baş kişisi Neriman'ın kalp atışlarını okura çok berrak bir şekilde duyurur. Bak, kalp atışları net bir şekilde. Kahramanının iç dünyasını bir fanusta seyrettirir. Okur sokakta gezerken karşısında sık sık Neriman'ı görür adeta. Bunu bir yerden gözüm ısırıyor. Flaubert, realizmin öncü eseri olan Madame Bovary adlı romanında kadın baş kişisi Emma ile çıkar okurun karşısına. Erkek yazarın bir kadını bu kadar iyi bilmesi ve onun ruhundaki dalgalanmaları başarılı şekilde yansıtması yazarın aslında insan ruhunu iyi anlamasına kaynaklanmaktadır diyor. Dolayısıyla Adana, Bursa, Denizli ve Edirne seçeneklerinde net bir şekilde yazarın kahramanlarını bize canlı canlı sunduklarını, bunda psikoloji zenginlikleriyle yani psikolojik birikimleriyle yaptığını söylüyor. Ama C seçeneğinde bambaşka bir yazar tarzı var. Somut kahraman anlayışını reddeden, gerçeğin kesinliğini sorgulayan bir yazar. Dolayısıyla arkadaşlar burada hocam bize balık vermeyin, balık tutmayı öğretin diyorsanız yapacağınız şeyi söylüyorum.
İster sayısalcı, ister sözelci olun. İster edebiyatta eksiğiniz olsun, ister tarihte, coğrafyada, isterse Türkçe'de. Mutlaka ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki sorularını sanki bir daha soracakmış gibi, bu sefer C'yi sordu, bu sefer D'yi soracakmış gibi irdeleyin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Burada bahsedilen muhabbet, yani burada bahsedilen konu, özgünlük, özlülük, az sözle çok şey anlatmanın zorluğu defalarca sorulmuştur. Sizler ÖSYM'nin dünyasına girdiğinizde bu soruları da sınavda bunu gene sormuş yine deyip rahatlıkla yaparsınız arkadaşlar. Başarılar.